Basın Çamaşırhanesi'ne hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Pandemi nedeniyle ara verdiğimiz programlarımıza yeniden başladık. Şimdi bugün çok önemli bir skandaldan bahsedeceğiz. Skandalın adresi yine Urla. Maalesef.
Bu skandalın ötesinde bir şey Mutlu Tuncer.
Evet,
Bu Urla'da bir mega rezalet yaşandı.
mega rezalet.
Mega rezalet.
Evet, mega rezalet.
Bunun başka bir şeyi yok.
Ta Ankara'ya kadar uzanan bir mega rezaletten bahsedeceğiz.
Ankara'ya kadar da uzandı maalesef. Evet, şimdi sen tabii daha konuya hakimsin. Bir anlatmaya başla istersen.
Ya sevgili izleyiciler, bildiğiniz gibi Urla eski belediye başkanı Burak Oğuz FETÖ ilişkisi nedeniyle tutuklandı. Tutuklandıktan sonra tabii olarak yargılanmasına başlandı. Bu arkadaş hiçbir zaman ben FETÖ'cü değilim diyemedi. Fakat çok enteresandır. Son birkaç duruşmada
Artı Mutlu Tuncer, CHP örgütleri de bu adam FETÖ'cü değildir, nasıl bir şey bu deyip de mesela bir Aziz Kocaoğlu'na Büyükşehir'e yapılan bir baskın sonrası İzmir yıkıldı, İzmir yürüdü.
diyemedi.
Ama Urla'da işte hatırladığım kadarıyla bir Taceddin Bayır çok pasif, Tuncay Özkan, onun dışında 3-5 tane CHP'nin dışında kimse gidip de ortalığı ayağa kaldırmadı.
Tabii.
Tamam.
Kaldırmadı.
Şimdi biz hep yasaya saygılı olduk. Çünkü insanların bir mahkeme kararı olmadan yaftalanması son derece yanlıştır.
Tabii.
Mesela Yeni Asır'ın tuzağına hiç düşmedik. Yeni Asır daha mahkeme kararı olmadan ne diyordu? FETÖ'cü başkan diyordu.
Evet.
FETÖ'cü başkan mahkeme kararı olmadan diyemezsin.
Tabii.
Ama şu anda bir yargı kararı var. O yargıda Burak Oğuz'a üye olmaktan 6 yıl 3 ay küsur ceza verdi.
Silahlı terör örgütü üyesi. Evet. Şimdi Ender, burada önemli olan şu.
Tabii de istinafa gidecek yargı şeyi var ama sonuçta bir mahkeme kararı var.
Tabii. Mahkeme kararı var ve bu arkadaşa şimdi FETÖ'cü dersek doğru, suç da olmaz.
Var.
Doğru da söylemiş oluruz.
Yargı kararı var çünkü.
Yargı kararı var çünkü.
Evet.
Şimdi burada önemli olan son duruşmalarda Burak Oğuz, tabii çok Burak Oğuz'un hayatı hata ve suratında 20 tane maskesi var Burak Oğuz'un. Şimdi bu haberleri biz tutuklandığı gün yazdığımız zaman hatırlayacaksın. Bir tane gazeteci bozuntusu çıktı. Bu daha önce bize kumpas kuranlar, bizi şikayet edenler falan var ya.
Evet, evet. Geleceğiz, o konuya da geleceğiz.
Şimdi bak orada çok önemli bir şey var. Bak bugün de Sözcü'deki bu haberi onun için getirdim.
Çok önemli o haber o.
Diyor ki adam, herkes Burak Oğuz Urla Belediye Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı tutuklandı diye haber yaparken o çıktı ihbarcı Mutlu Tuncer mi diye manşet attı, biliyorsun değil mi?
İhbarcıyı aramaya başladı. Yani ne yaptı? FETÖ'nün dedektifliğini yaptı. Bana ihbarcı diyerek benim şeyimi, haysiyetimi zedelemeye çalıştı.
Bir anlamda bırak haysiyeti.
Hedef gösterdi, hedef.
Haysiyeti diyemez. Seni hedef gösterdi.
Tabii hedef gösterdi.
Hedef gösterdi. Yani hem örgüte hedef gösterdi, Burak'ın yakınlarına, Oğuz'un yakınlarına gösterdi.
Tabii. Tabii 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 tabii. Hedef gösterdi.
Ondan nemalandırmayı düşünenlere hedef gösterdi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Boş versen.
Şimdi zaten Burak Oğuz'un son 3-4 duruşmada birdenbire olayı benim üzerime yıkmaya çalışması ve şey diyor, bana şantaj yaptılar, bana şey yaptılar.
Şimdi orası çok enteresan. Yani şimdi burada kendi ona şantaj yapılıp yapılmadığı mı yargılanıyor yarışmada, yok duruşmada?
Çok evet. Evet.
Yoksa Burak Oğuz'un FETÖ'yle iltisaklı olup olmadığı mı araştırılıyor?
Evet. Burak Oğuz'un FETÖ'yle, silahlı terör örgütüyle ilişkileri yargılanıyor.
Evet.
Tamam, bunlar ısrarla olayı benim üzerime yıkmaya çalışıyorlar.
Başka bir mecraya çekmeye çalıştılar.
Gazeteci başka bir mecraya çekmeye çalışıyor. Bakın bugünkü haberi ben çok önemsiyorum şeyde. Çok önemli bir haber bu Sözcü gazetesinde. Emekli Albay Zeki Üçok Sözcü'ye açıkladı. İşte FETÖ'nün yeni hain planı diyor.
Evet. Ki Zeki Uçok Albay da FETÖ'nün zulmüne uğramış bir kişidir.
Bakın. Evet. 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 Kumpas mağduru.
Kumpas mağduru.
Tamam mı? Diyor ki adam, FETÖ hala aktif. Geçen ay 40-50 FETÖ'cü Köln'de toplantı yaptı. Firari Emre Uslu ve zaman yöneticisi Ekrem Dumanlı da video konferans ile toplantıya katıldı.
Beyin takımı.
Tamam, beyin takımı.
Beyin takımı. Evet.
Hainler şöyle karar almışlar. Şimdi burada subayları şikayet edecekler falan filan. Bakın çok önemli. Diyor ki örgüte zarar verdiği düşünülen gazeteciler sahte ihbarlarla suçlanacak. Haberleri ve kitapları nedeniyle hapse atılmalarının yolları aranacak.
Mutlu Tuncer, biz bunu yaşamadık mı?
Yaşadık.
Yani bu ülkenin o zamanki başbakanı şu anki cumhurbaşkanına MİT üzerinden yapılmak istenen darbenin sonrasında Yamanlar Koleji gibi bu örgütün merkezi, genel karargahı, İzmir'deki genel karargahı olan bir kolej tarafından melanet yuvasınca Amerika'ya götürülüp FETÖ ile konuşturulan gazetecileri saptayıp fotoğraflarını bastık diye, hani eller böyle, ayaklar çıplak, başımıza gelmeyen kaldı mı?
Yaşadık. Ya. Evet. Tabii. Melanet yuvası. Tabii. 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 Kalmadı.
He?
Kalmadı.
Ne dediler?
FETÖ'cü savcılar bizi gözaltına aldı.
Gözaltına aldı. 8 saat gözaltı yaşadık.
Evet. FETÖ'cü savcılar aldı. FETÖ'cü savcılar. Bakın.
Ve o ikisi, o melanet yuvasının parasıyla giden gazetecilerden ikisi, ben de demiyorum, sözde gazeteciler,
Ben gazeteci demiyorum bunlara. Gazeteci bozuntuları. Evet, sözde gazeteciler.
Burak Oğuz seçildiği zaman gittiler Burak Oğuz'a, dediler ki Mutlu Tuncer'le ne işin var senin kardeşim? Tamam, beni kötülediler onlara. Zaten dedi biz buna şantaj yaptasını vurduk.
Mutlu. Mega skandala dönelim.
Heh.
Vaktimiz şey yapalım.
Şimdi ama bir dakika bak, şurada önemli bir şey var.
Ne yaptı? Burası önemli, tamam.
Burak Oğuz'un kasası, sırdaşı, her şeyi meclis üyesi bir arkadaşımız var bizim orada. Muhittin Bayar.
Ama önce konuya girdi, ondan sonra onu anlat.
Bir dakika anlatacağım.
Yani şimdi.
Hayır hayır bir dakika abi, bitmedi. Şunu bitirivereyim. Muhittin Bayar diyor ki o Pensilvanya'ya giden gazetecilerin ismini veriyor. Hani ihbarcı kim diyen gazeteci var ya.
Hı. Hı.
Mutlu Tuncer ihbarcı diyen gazetecinin ismini yazıyor Facebook'ta. Burak çıktıktan sonra. Siz Erol diyor bilmem kimi tanıyor musunuz diyor. Yani bir kumpas olduğu belli. Bak buradan talimat almışlar. Belli.
Anladım.
Heh. Şimdi FETÖ'cü adamı CHP'li ilçe başkanlığı, ilçe yönetimi alıyor, partiye getiriyor kardeşim. Partide konuşma yaptırıyor.
Ben şimdi yani partide ağırlanıyor.
Ağırlanıyor.
Ağırlanıyor. İşin özü bu.
Kimler? Meclis üyeleri çağrılıyor. Bir kısmı gidiyor.
Çağırıyor, ağırlanıyor.
Yönetim kurulu üyeleri çağrılıyor.
Şimdi ben Urla İlçe Başkanı'na, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı'na inanamadığım için açtım, sordum. Hakan Özbatur. Benim takdir ettiğim, genç, geleceği olan bir şey.
Ben de çok severim Hakan'ı.
Hiçbir şekilde bir alıp veremediğim ama hayatta bir defa bu konuyla ilgili telefonda konuştum.
Evet.
Hakan Başkan dedim, nedir bu? Yani bu adam düne kadar masumiyet karinesi vardı, FETÖ'cü diyemezdik.
Tabii. Tabii.
Ama şu anda bir yargı kararı var ve siz bu adamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe merkezinde ağırlama gibi bir hataya düşüyorsunuz.
Evet.
Nedir dedim. Eveledi geveledi tabii. Ne desin ki sonucu olayın Ankara'ya uzandığını o zaman bilmiyorduk. Demek ki Hakan'la yukarıdan talimat gelmiş. İl başkanının haberi olmadan zaten böyle bir şey yapılması mümkün değil.
Doğru.
Deniz Yücel'in bundan mutlaka haberi var.
Tabii tabii tabii.
Dedi ki abi işte geldi, biz kıramadık. Ya kıramadın değil yani, kıramadın. Oradaki selamun aleyküm der, içeri girer, bir şey diyemezsin de diğer meclis üyelerini de çağırırsan bunun adı bir organizasyon olur dedim. Dedi ki ama dedi hiçbir şekilde dedi Burak Oğuz dedi bunu dedi işte ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittim de şöyle karşılandım, şöyle iltifat gördüm diye bir paylaşım yapmadı dedi. Savunması bu. Bu bir savunma değil Sayın Başkan.
Değil.
Yani sen şimdi FETÖ ile iltisaklı olduğu artık mahkeme kararı, yargı kararı olan bir adamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe merkezinde ağırlayamazsın. Ha dışarıda görüşürsün. Galiba pastanesi var galiba değil mi?
Al dükkanında görüş kardeşim. Pastanesi var. Oturun pastanede.
Gidersin pastanede konuşursun, başka bir yerde oturursun.
Birer de dondurma yiyin.
<laughs> Tamam mı?
Tabii.
Ama ilçe merkezinde bunu yapamazsın. Bunun adı mega rezalet. Fakat anladığımız kadarıyla bu mega rezalet Urla'da kalmamış, Ankara'ya da taşmış.
Tabii tabii.
İstersen onu da anlat.
Tabii.
Programı
Burak Oğuz paylaşım yapıyor.
Gitmiş eşini de almış yanına.
Yani Urla'yı paylaşmamış ama bunu paylaşıyor değil mi şimdi?
Evet.
Evet.
Yani hesap vermesi gereken adam Kılıçdaroğlu'yla yan yana resmini koymuş Instagram'da paylaşıyor. Kılıçdaroğlu demiş ki sözde, ben senin masumiyetine inanıyorum. Masumiyetin hayır değil.
Acaba bu resim eski resim olabilir mi yani? Yeni resim mi?
Yeni resim, yeni resim.
Emin misin?
Tabii eminim. Eşi de zaten yalancı şahit toplayan Raşit diye bir adamı yalancı şahit yapan, gel işte Mutlu Tuncer aleyhine ifade ver. Bak Burak belediye başkanı olacak, ondan sonra nemalanırsınız. Büyük ihtimalle böyle dedi.
Peki bir şey söyleyeyim. Bu Urla Esnaf Odası Başkanı'nın bu yanaşma şeyleri görüyorum Burak Oğuz. Nedir bu olay?
Vallahi ben de onu anlamadım zaten. Esnaf
Yani bildiğim kadarıyla bu kişi iyi bir sosyal demokrat. Urla'da esnafın başkanı. Zaten Esnaf Odası'nın politika yapması da mümkün değil.
şimdi şöyle,
Nedir bu olay? Yalnız bir görüşünü alayım senin.
tabii. Şimdi Raşit diye bir adam,
Bu Raşit çok mu önemli bu kadar?
yok canım efendim, ne önemi ya, ne önemlisi. Bir yalancı şahit. Burak Oğuz'un eşinin getirdiği yalancı şahitlerden biri. Benim adıma işte dedim ya, bak şu olay. Burada ne diyor? Kumpas kurun diyor gazetecilere diyor, tamam mı?
Çamur atın diyor.
Çamur atın diyor. Bunlar emri yerine getiriyorlar. Kumpası kuruyorlar. Kuracaklar yani, sözüm ona. Getiriyor bunu. Hiç alakası olmayan bir adam, hiç alakası olmayan bir duruşmada, hiç alakası olmayan ifadelerle beni karalıyor.
Anladım. Peki bir şey söyleyeceğim ben sana Mutlu Tuncer.
Tamam mı? Şimdi Esnaf Odası'nın esotv.com'undan da yayınlıyor bunu. Ama bizim Ahmet Aydınhan'ın Esnaf Odası Başkanı'nın haberi yok. Böyle bir şey olur mu?
Yok. Yok, yok. Olur mu ya?
Ya böyle bir şey olur mu abi?
Böyle olabilir mi? Peki bir şey söyleyeceğim.
Ha. Hı.
Tamam, her şey tamam. Urla küçük bir yer. İşte birbirlerini kıramadılar, edemediler. Urla'nın içinde küçük bir yerde kaldı falan diye düşünülür. Peki abicim, Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı, FETÖ'den mahkum olmuş bir adamla CHP Genel Merkezi'nde nasıl görüşür? Kılıçdaroğlu'nu TUFA'ya kim getirdi? Eğer TUFA'ya geldiyse, bilmiyorum.
Ben çok tufaya geldiğini düşünmüyorum Ender.
Gelmemesi lazım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı TUFA'ya gelmemeli.
Ya. Abi sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanısın.
Yani bu ülkenin umudu olan bir partinin genel başkanısın.
Senin belediye başkanının, bak seçilmiş belediye başkanının, tamam mı? FETÖ'cü olması seni bağlar.
Nasıl? Nasıl bağlar biliyor musun?
Bağlar seni.
Böyle böyle bağlar.
Tabii, tabii bağlar.
Böyle böyle bağlar.
Ve bu adamı kim aday yaptı onu tartışacağına sen adamı çağırıyorsun, ağırlıyorsun ilçede şeyde.
Artı, evet, ve bu olayın ortaya çıkmasına neden olan kaset ortaya bir görüntü ortaya çıktığı zaman bizim bütün uyarılarımıza rağmen bu işi araştırın. Bakın bu işin sonu böyle olacak.
Tabii.
En sonunda Urla gitti.
Tabii. Urla gitti. Ne olacak abi o kadar insanın oyu?
Urla gitti. Ve hala diyorlar ki Burak Oğuz Dışarı çıktı ama sanki beraat etti. Beraat falan etmedi kardeşim.
Ne beraat etti ya?
Ha tamam, hakkı var. İstinafa gidecek.
Gider.
Belki oradan Yargıtay'a gidecek.
Belki istinaf veya Yargıtay hayır yanlış vermişsiniz 25 yıl diyecek belki.
Belki de beraat edecek.
Belki de beraat ettirecek.
Beraat ettirecek. Ama her bir şartta artık Burak Oğuz'un URLA'da belediye başkanlığı bitmiştir.
Bilemezsin. Bitmiştir.
Yani kimse yarın Burak Oğuz oturacak oraya da ben de nemalanacağım, attığı kemiği yalacağım falan diye de düşünmesin.
Ah. Düşünmesin.
Düşünmesin. Biz zaten çok rahatız.
Yok böyle bunu düşünüp de gidip millete de iftira atmayın.
Bizim hiçbir şekilde bir beklentimiz olmadığı için çok rahat konuşuyoruz.
Aynen, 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 aynen.
Aynen. Her zaman söylediğim gibi. Evet, Mutlu Tuncer, bağlayalım.
Şimdi bu tabii bu rezaletlere inanmayın halkım.
Çok uzadık.
Bu adam Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir belediye başkanlığı koltuğu kaybettirdi. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Onca insanın oyunu çöpe attırdı.
Evet.
Türkiye'de tutuklanan tek Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanıdır Burak Oğuz.
Yazık. FETÖ'den.
FETÖ'den tutuklanan.
Evet.
Evet, hepinize sevgiler, saygılar. Bizi izlemeye devam edin.
Bize abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteğinizle daha iyi programları size izlettirmeye çalışacağız. Teşekkür ederiz.